Dertliydik. Gözyaşı vardı. Hemen buradaydık. Allah'ıma hamd ediyorum. Gakkoşlara yakışan binalar yapıldı.
Ya bir yıl içinde hemen teslim ettiler, kimseyi mağdur etmediler.
Daha güvenli bir Elazığ için altı ay gibi kısa bir zamanda zor şartlara rağmen bu dönüşüm projesini hamdolsun gerçekleştirmiş olduk.
Tarihler yirmi dört Ocak iki bin yirmiyi gösterdiğinde Elazığ altı nokta sekiz şiddetinde depremle sarsıldı. Malatya'yı da etkileyen depremde kırk bir kişi yaşamını yitirdi. Afetin ardından yaralar hızla sarılırken ağır hasar alan ve yıkılan binaların yerine daha sağlam ve konforlu konutlar inşa edildi.
Vatandaşların devletten beklediği tek şey kısa süre içerisinde barınma probleminin halledilmiş olması. Devlet de bunu ziyadesiyle yapmıştır.
yirmi dört Ocak Elazığ Sivrice depremi sonrasında Elazığ ilinde yaklaşık yirmi yedi bin, Malatya ilinde yaklaşık dokuz bin adet konutumuz, camilerimiz, okullarımız, millet bahçelerimiz, ticarethanelerimiz, ahırlarımız, köy konutlarımız tamamlanarak vatandaşlarımıza teslim edilmiştir.
Vatandaşlar için sosyal donatılar da unutulmadı. Okul, cami, park ve iş yerleri ihtiyaca göre hızla inşa edildi.
Zaten görüyorsunuz, camisinden olsun, yürüyüş alanlarından olsun, peyzajlı alandan olsun, otoparkları olsun. Yani çocuklarımızı rahat rahat dışarı salabiliyoruz.
Akit Haber ekibi, TOKİ uygulama uzmanı Deniz Canpolat da konut alanını gezdi, incelemelerde bulundu.
Deniz Bey, bunları kaç günde yaptınız?
Bir camimiz, bir okulumuz var tamamladığımız.
Manzarası süper, onu söyleyeyim.
Manzarası çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Evet, bütün Malatya'ya hakim, buradan görüyorsunuz.
Ee, genel olarak bir memnuniyet var herhalde anladığım kadarıyla.
Hepsi çok memnun konutlardan.
Gerçi buraya geldik, gördük, inceledik. Ee, burada Türk halkı adına ancak size teşekkür etmek kalır. Yaparsa TOKİ yapar diyoruz yine. Çok çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Sağ olun.
Yaşanan her felaket TOKİ'yi adeta bir konut fabrikasına dönüştürdü. Her il, ilçe, kasaba ve köylerde beton bloklar değil, sosyal ve donanımlı yaşam alanları oluşturuldu.
altı Şubat Kahramanmaraş depremi sonrasında Malatya ilinde on iki noktada yedi bin yüz yetmiş dört adet konutun, camimizin, okulumuzun üretimine başladık. Binalarımız Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yöresel mimariye uygun, mahalle konseptli, bodrum zemin üç ve dört kattan oluşmaktadır. Bu şekilde tasarlandı ve üretimine başladık. Bu konutlarımızı bir yıl içinde tamamlayarak hak sahibi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.
Halen on bir ilde e, acaba evim yapılır mı yapılmaz mı endişesi taşıyan insanlar var. Onlara bir mesajınız var mı?
Daha önceki felaketlerde olduğu gibi TOKİ olarak konutlarımızı en kısa sürede tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız.
Yani kesinlikle devletimize güvensinler. Çok şükür diyorum ya, bir yıl içinde hemen teslim ettiler. Kimseyi mağdur etmediler.
Depremde hasar alan bölgelerden biri de Doğanyol ilçesi oldu. Adeta yeniden inşa edilen Doğanyol'da yatay mimariye uygun iki katlı konutlar inşa edildi.
Evlerine kavuşan afetzedelerle buluşan Akit Haber ekibi hem vatandaşlarla sohbet etti hem de mikrofon uzatıp duygularına tercüman oldu.
Allah devletimizden yine razı olsun, böyle evleri bizlere teslim etti. Şehir merkezinde zaten ev yok. Hepsi hasarlı. Yani millet hepsi zaten TOKİ'ye geliyor. Yani çok şükür iyiyiz.
Rahatımız, kültürümüz, konforumuz ziyadesiyle fazladır. Devlet ebed müddet ilkesinden hareket eden bu e, şefkat ve merhamet kampanyası devlet ricali tarafından gösterilmiştir.
Canlandırdı. Şu an evinize kavuştunuz. Var mı eksiğiniz?
Yok, çok şükür yok. Allah devletimize zeval vermesin. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan.